Your smile lit up like a sunrise glow.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün denizden son çıkan kazanır oynuyoruz. Buraya bu matı da getirdim çünkü ilk çıkan bu mata ıı, uzanacak. Ödülümüz beş yüz bin T L. beş yüz bin olmaz ya. Im, beş yüz diyecektim. beş yüz az. O zaman iki bin T L. iki bin az ya. beş bin. beş bin olur. Toca Buket. Fotoğraf çekinelim mi? Peki. Evet arkadaşlar, bir fotoğraf çekinme faslından sonra devam ediyoruz videomuza. Dediğim gibi denizden son çıkan kazanır. Yay! Çocuklar oynamıyor bu arada. Hayır, oynayacağız bir kere. Tamam, oynuyor. Tekne, tekne gel. Hanımefendi, ben de yani bak bir seferliğine yaklaştım ama böyle bir tekne değilim ben. Tamam tamam. Ay durun. Ay yanlışlıkla şeyi suya attım. Ay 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 gözlüğüm çıktı. Ay gözlüğüm çıktı. Ay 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 gözlüğüm çıktı. Tekneden atlıyorum ben. Durun, beni bekleyin. Ay nereye koydum gözlüğümü? Atlıyorum. Cumhurlup. Su nasıl? Hı, dondum. Allah, kameraya su geldi ya hep. Hey, beni bırak. Allah. Allah. Merhaba köpüş balığı kardeş. Köpüş balığı mı? Şaka şaka balık. <laughs> Neyse. Gelin birazcık dipleri keşfedelim. Ee, biz girdik çıkamayız. Nasıl keşfedeceğiz? Pardon, şu botu uzatabilir misiniz? Tamam.
Çocuklar, öncelikle kadınlar binecek. Kızlar yani. Ben şöyle bineyim. Ben de bineyim. Yay. Allah düştüm. Ben gidiyorum. Dibe dalma gözlüğü verir misiniz? Ben de alırım ki. Kim istiyorsa alsın şunu. Sağ olasın. Kankacığım sen takma diyecektim, taktın. Ne? Neyse hanımlara verelim gözlükleri. Çocuklar siz zaten dibe dalamazsınız. Niyeymiş o? O zaman siz şuraya binin. İsterseniz gezin biraz. Toprak. Toprak. Gelir misin? Yey giyiyorum. Çok eğlenceli. Neyse arkadaşlar, ben size su altını çekmeye devam edeceğim. Siz böyle dayanabileceğinize emin misiniz? Evet. Öncelikle sudan, su altından en su en son çıkan kazanır yapacağız. Hazır mıyız? bir, iki, üç. Bu, bu. Ay çok zor duruyorum. Bu, bu. En son çıkan kazanır diyoruz. Ne? Artık benim de nefesim bitiyor ve balıkların yanında korkmaya başladım. <gasps> Gizli bölme. Neyse birazcık şöyle gidiyorum. Elmaslar paralar. Aa, bu ama değil. Artık zor duruyorum. Zor duruyorum.
Ben de artık zorlanmaya başladım. Benim hiç zorluğum yok canım benim. Ne oldu, zorlanmıyorum deyip çıkıyor musun yoksa? Hey, Buket, suyun yüzeye çıkman yasak. Niyeymiş o? Yüzeyden yüzeceğim ama dipteyim. Ama çünkü senin uzun çubuktan nefes alırsın sen. Artık bitiyorum. Ben çıkıyorum ya, yeter. Uğraşamayacağım. Ih, çıktım. Dırırırım. Of, artık çıkmak istiyorum. Çıksana. Ya ben artık çıkmak istiyorum. Nefesim tükeniyor. Of ya, tamam. İlk oyunu sen kazandın. <gasps> Oh be. Of, yenildim ya. Neyse, bu sadece ilk oyundu. Ah, çok zorlandım. Pişt, siz dışarı çıkmışsınız. Ya hile var. Elendiniz, hadi eyvallah. Tamam bak, bu bir daha olmasın. Bir kişiyi eleyeceğim. Taş kağıt makas yapın. Taş kağıt makas. Aa, eğlendim. Çünkü hile vardı ama iki kişiyi de hemen bir anda çıkarmak istemiyoruz. Daha heyecanlı zamanları olacak. Oradan topu atar mısın? Bom geliyor. Evet, şimdi sıradaki oyunumuzda aileler olarak yarışmayı düşünüyorduk ama aileler olarak değil, artık bireysel yarışacağız. Bunu denizin dibine batıracağız. Ve ilk alan kazanır. Şu gözlükleri çıkarmak zorundayım artık. Zorundayız. At bakalım. Biz görmedik arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Ay, dışarı çıkıyoruz diyorum. Dalıyoruz. Hadi dalıyoruz.
Bu. Bu. Nerede ya bu top? Burada işte. Bunu ben yeneceğim. Allah. He. Gel buraya. Aa, ha, gidemiyorum. Her yerini sardım. Geldim. Yukarı çıktım. Buyurun. Oh. Pişt. Bunlar hala su altında, ne oluyor ya? Ne oluyor? Neyse ben çıkacağım. Ben çıkayım. Geri gideceğim. Vazgeçtim. Geri gireceğim. Ama onların haberi yok. Ay ne oldu? Nefes mi aldın? Senin vücudunu göremedim. Yok. Nefes aldım. Birazcık çocukların oraya yüzdüm. Peki. Sana inanıyorum. Kızlar. Kızlar. E sen erkeksin neyse. Ya. Ne oluyor Buket? Ah, bir şeycik olmuyor. Bir şey olmuyor. Çocuklar bu arada siz hala dahilsiniz. Bota bindiniz ama dahilsiniz hala. Bot bu arada var. Bota binme. Anne. Bizim. Ben sıkıldım. Benim de tuvaletim geldi. Tamam. O zaman çıkın. Hayır, beş bin lira. Ben çıkacağım vallahi. Siz ne yaparsanız yapın. Bir tane de banana alacağım. Bananas. Babam öder. Evet.
beş bin lira için değer her şey. Hava biraz karardı sanki. Şaka şaka kararmadı. Ben hayal görüyorum. Ben hayal görüyorum. Buket cidden hayal görüyorsun. Hava güneşli ve pırıl pırıl. Hatta otuz derece kırk derece bile olabilir. Ee, hadi sıradaki oyunumuza geçelim. Bu defa elemeli bir tur olacak. Ya biz yokken neden elemeli tur olmuyordu? Biz varken oluyor. Siz de yarışmacısınız sonuçta. Evet. Şimdi yerden yüksek oynayacağız. Tamam mı? Ebelenen kaybeder. Ama bu bu oyunda mantık gerekiyor. Tamam. Ben varım. Hadi bakalım. Başlayalım. Bu oyunda çok eğleniriz. Tamam. Ben ebe olurum. Hayır, ebe Dalgıç Bey olacak. Dalgıç Bey bu arada çok yardımcı oldu bize. Evet. O, o belirleyecek kuralları. Aklını kullanan kazanır. üç, iki, bir. Ah, kaç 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 kaç. Dibe dalayım ben en iyisi, yakalayamaz o beni. Dibe dalalım. Şuradaki kocaman balığın arkasına saklanayım. Önüme ahtapot da geldi. Ha, saklandım. Ay kaç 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 kaç. Nereye kaçacağım? Bota kaçtım. Hmm, kaçtım. Çıktım yukarı. Ben de çıkacağım yukarı. Çıktım. Ve kaybedenler Elif'le Toprak oluyor. Neden? Çünkü sudan çıktınız. Kendi kendinize oyun oynamaya devam edebilirsiniz ama bizim beş bin liramızı kaybettiniz. Kalanlarımızla devam ediyoruz. Ege neredesin Ege? Saklandın mı? Ay buradayım. Neyse çıkalım ve sıradaki oyun. Ben bir kamerayı alabilir miyim? Birazcık etrafı gezdireceğim.
Evet arkadaşlar, bakın suyun dibine indim. Bismillah. Aha. Allah, kayalığa takıldım. Allah, yengeç ısırdı. Yengeç ısırdı. Vallahi yengeç ısırdı ya. Böyle nereye kadar gideceğiz? Yengeç kardeş, bırak ayağımı. Yengeç tarafından ısırıldığım için ben çıkmaya kararı alıyorum. Çekiyorum. <laughs> Olmuyor. Sen bundan sonra yengeçle yaşayacaksın. Üf. Yardım eder misin? Sıkışmış. Evet, bir oyuncu daha elendi. Yani baş başayız. Ve bunun mutluluktan solluğunu harcadım. Evet. Tabii ki ben kazanacağım bu arada. Video sahibi ben olduğum için. Şunları ben bir giymek istiyorum. Kamera kimde? Ben de atıyorum. Dibe dalıyor. Dibe. Allah, köpek balığı kaptı. Kapmamış ya. Sadece öylesine düşmüş. Köpek balığı mı? Cidden köpek balığı. Evet, şaka değil. Neyse, bir şey olmaz. Bir şey olmaz mı? Evet, ne yapabilir ki o bize? Yer kanka, yer yer. Ne? Yer mi? Kanka sen bunu bilmiyor muydun? Biliyordum. E evet. Şimdi sıradaki oyunumuzda elemeli oyun. Burada elenen diğerine eler. En çabuk yükseğe çıkan. Ama onun sırrını anladım kanka yani. Botla biraz gezelim. Kutlama yapar gibi bunları yapalım. Ne oluyor orada? O kırmızı duman ne? Ne oluyor orada? Aa, Aman bir yanlışlıkla koştum. Niye korktuysam. Neyse devam edelim. Buket sen az önce çıkmadın mı? Bana mı öyle geldi? Yo, hiç de öyle bir şey olmadı kankacığım. Arkadaşlar bir hile olduğunu söylüyorlar ama galiba benim hilemi söylüyorlar. Tamam çıkıyorum. Sen kazandın.